Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel müsterin ve selametun alel hazirine ila yevmiddin velhamdülillahi rabbil alemin Cenab-ı Hak ve feyyaz-ı ve rabbil felak hazretleri bu Kur'an Kur'an-ı Kerim ve ders-i Kur'an'iden hasıl olan sevap hürmetine Ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar, Amin. dertlerine acil devalar, yolcularına selametler, Amin. ahirete intikal edenlerine rahmeti bin nihayeler nasip hüdiyete Cümlemizin suvi ve manevi müşkilerimizi hal asan eyleyelim. Dünyada iman ve Kuran nuru altında, lütfuyla bizi toplayan o rahman Rahim olan Allah'ımız ahirette de Celal Peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin divası altında cümlemizi eksiksiz haşr-ı neşreyle hesabımızı yesireyle bizi cennetiyle cemaliyle taltif edecek zümreye ilhak etmiştir. Ahirete iltikal etmiş. Aba, ecdad, immehad, evdad, ahvad ne kadar geçmişlerimiz varsa onların cümlesinin ruhlarını şu dersi maneviden hasıl olan feyiz hürmetine onları da şad eyleyelim. İki can serberi <laughs> gözümüzün nuru, kalbimizin süruru, dünya ve ahiretin nefkari Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ruhu saadetleri de şu meclisi melaike enişten haberdar dünyada ziyareti ahirette şefaati ve cümlemizi memnun ve mesul et. bütün sevdiklerimizle beraber cümlemizi şefaat uzmayı Muhammediye'ye sallallahu aleyhi ve sellem'e mazhar Seyyiatımızı yübeddilullahu seyyiatil hasenat sırrına mazhariyetle tebdil edip bizi kirsiz bassız dünyanın her türlü şaibesinden temizlenmiş bir vaziyette huzuru izzetine kabul eyle. Amin. Amin. Ahire akıbetimizi hayır Geçmişlerimizde rahmet eyle. Amin. Dünyada bulunduğumuz müddet de onun rızası dahilinde amal-ı salihaya cümlemizi muvaffak eyle. Bu dünyadan göçünceye kadar hasbel beşeriye bizden sudur edecek günahlarımızı atıp mağfiret edip Amin mağfuriz, makburiz zümresine cümlemizi ilham edin. Amin. kusur edersek Ya Rabbi biz kusur ettik. Bizden kusur, senden al bekleriz. Umar dergahına geldik. Bizi başka yerlere müracaat etme zaten senden başka kusur affedici, günahı bağışlayacak kimse yoktur. Sen affedicisin, affı seversin, bizlere de affet ya Rabbi. Deyip, evet kusurumuzu itiraf edip, onun affını dileyecek vaziyette samimi olarak o dergaha yönelmiş, bu hizmete boyun vermiş, muti kullar arasında bizi daim diye sabit eyleyemiz. ve beşeriye kusurlarımızı kusur yapmamışçasına günah işlememişçasına mağfurin zümresine dahil eyleyemiz. <laughs> Mağfiretin manasını da söyleyelim ki tekrar olsun. Yani günahla, kusurla geçmiş olan zamanlarımızı hasenatla geçmişçesine bizi öyle bir affede ki sile sile bir şey Bu hayat nimetinin kadrini bilmek de asıl mana budur. bir daha gelip buraya tövbe ederim, ondan sonra giderim diye bu fırsat verilmez. İşte böyle bir cemaat arasında bulunuyoruz davamız bu Kur'an hizmetindeyiz. gene cenab bize hizmet içinde ihtiyacı yok. Fakat inna nahnu lezzemne zikre ve inna lehu ve hafızun buyuran Rabbimiz bizi ne olursa olsun zerre kadar da olsa imamlı Kur'an hizmetine tensip etmiş. Bu ilahi bir tefriktir, ilahi bir tensiptir şu meydan-ı imtihanda ve iptilada bizi bu işle istihdam etmek suretiyle hakkımızda büyük lütuf ve razı olacağı bir işle istihdam ediyoruz. Bundan dolayı inşallah şakirlerden oluruz. Yani ihtana perestiş edenlerden oluruz. İnamı Yine anda nimete nimetten nime geçecek vaziyeti Cenab-ı Hak bize gösterir. Nime hakikiye karşı vazifemizi bilir. İhsan-ı İlahi'nin devamına Ya Rabbi bizi muvaffak et. İhsan-ı İlahi'ne layık olmayacak vaziyetten bizi sen sakın, Amin. sen de. Şu güzel hizmeti, şu feyizli, bereketli işleri aramızda daima yaşa. Memleketimizi bir İslam memleketi haline Amin. hem de rızana muvafık istemem bir kez. Sahtekarlık, riyakarlık hiç olmayan Amin. girmeyecek bir vaziyette. Ya Rabbi bizi de mukallibel kulubu ve hem kalbimizi hem gözlerimizi senin rızana muvafık istemem. Amin. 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 Ve selamun alel müştebil Ve selametun alel hazirine ilayhi müddin Velhamdülillahi Rabbi alemin el-Fatiha El-Fatiha